Ya of! Kaçırdım filmi işte, mutlu musun?
Aa, dert ettiğin şeye bak. Ben seni götürürüm sinemaya.
Aynı şey değil. Gala gecesine gidemedim. Ayrıca oyuncularla yönetmen orada olacaktı.
Allah Allah. Ne oldu? Arda bitti, şimdi oyuncularla mı flörtleşeceksin?
Arda'yı karıştırma. Sanki ben önüne gelen herkesle flört eden bir insanım. Ayrıca başroldeki çocuğu beğeniyorum. Onu görecektim. Ne var bunda?
Hayır, ne olacak yakından görünce acaba? Zaten onlar filmlerinde göründükleri gibi değiller ki.
Allah Allah, öyle mi? Bilirkişi tonundan konuştuğuna göre daha önce flört etmişliğim var herhalde. Demir? Demir. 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 Kim o kadın? Nasıl yani? Kim o kadın ya?
Hangi kadın Selin?
O senin flört ettiğin film yıldızı. Sen bir kere burada bile yoktun. Japon mu yoksa? Ha? Japonya'da mıydı? Kimdi? Lütfen söyle Demir, hadi. Ya sen niye gülüyorsun ya? Ha? Bildim değil mi? Bildim. Ya soyadı kim ya adı kim? Hangisi? Ha söylesene.
Sen Arda kim önce onu söyle bana.
Ya liseden arkadaşım dedim ya.
Tabii. Liseden, Sinop'tan.
Hı hı.
Annenler de ikinci ailesiymiş. Bak bak laflara bak, gevşek. Sizinkiler de ideal damat adayı olarak görmüşler ki iş adresini eline tutuşturup yollamışlar buraya. Bana bak, yoksa seni istemeye gelen çocuk bu muydu?
Ay ben bu muhabbete hiç girmeyeceğim. Sizin ne kadar işiniz kaldı sen onu söylesene bana.
Niye? Galadan sonra mı buluşacaksınız?
Ya Demir.
İyi. Yemeğini bitirdikten sonra fuayede istediğim değişiklikleri de yaparsan bitiyor işimiz.
Tamam. Öyle olsun. Anladım.
İyi. Anladıysan hızlı çözersin.
Nereye gidiyorsun?
Ellerimi yıkamaya.
Uçaktan atlamalar, film yıldızlarıyla flört etmeler. Ya sen bana kadar nasıl bir hayat yaşadın ben anlamadım ki. Sonra da burada gel Arda'ya tak kafayı. Hem beni yalnız bırakıyor hem de bir takım imalarla kafamı karıştırıyor. Eve gidip bütün gece senin eski sevgililerimi düşüneceğimi sanıyorsan yanılıyorsun Demir herhalde. Eylül'ü bitmeden Japon'u başladı ya. Bir de çıkıp geliyormuş Japonya'dan. Konnichiwa, arigato gozaimasu. Sonra senin kudursun. Senin delirsin sonra. Ben sunum için prova yapıyordum da yüksek sesle o yüzden şey oldu.
Tamam Selin, yorma sen kendini. Bu son dediğim değişikliği de yap. Sonra eve bırakayım seni, olur mu?
Yarın kaçta sunum?
Sabah. Teşekkürler bu arada. Çok güzel oldu tasarımlar.
Ne demek işimiz? Ne yapacaksın şimdi?
Vedat uyumadıysa bir şeyler izleriz beraber.
İyi. Selam söyle.
Olur. Sen ne yapacaksın?
Kızlar gelecek. Leyla teyze falan.
Yeni program demek.
Bir öncekini bozduğun için yenisini yapmak zorunda kaldım.
Güzel. Gelsinler. Biliyorlar mı evden ayrıldığımı?
Ayda ve Merve sadece.
Anladım. Hadi gir o zaman içeri.
Tamam, sen gidince girerim. Ya kapıya kadar gelip içeri girmemen çok garip.
Değil aslında. Yani burası senin evin.
Hayır. Gözünün önünde yırttım devir sözleşmesini. Burası senin de evin hala. Ve senin için daha özel. Senin kalıp benim gitmem lazımdı aslında.
Evet, benim için özel. İçinde sen olduğun için. Hadi gir içeri, üşüyeceksin. Yarın görüşeceğiz zaten. Çiçeğe ve Sakız'a selam söylersin. Görürsen Mösyö Tosba'ya da söyle.
<laughs> Söylerim. İyi geceler.
İyi geceler sevgilim.
Film izleyelim mi?
Korkunç lan. Olur.
Patlamış mısır da yapalım.
Yapalım. Sen filmi seç. Ben de mısırları patlatıp geleyim.
Sen yoksun, sesin var Demir. Bunun nesi uzak kalmak şimdi? Madem öyle kendin de burada. Az güçlü ol be kızım. Az güçlü ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.